Nil.
Ne?
Şimdi nasıl bir oyun oynayacağız?
Sana yemek yapacağım.
Ha, sen bana yemek yap. Ben de bak buradaki bu içe açılan sebze gibi şeyleri, oyuncaklarını alıyorum. İçerisine sürpriz bir şeyler koyacağım, tamam mı? Getireceğim. Bazılarında böyle güzel şeyler olacak, bazılarında kötü şeyler olacak.
Ama hayır.
Ben böyle uzatacağım. Bakalım hangisini seçersen kabul ettiğini yiyeceksin, tamam mı?
Anne ben kendim seçeceğim.
Hayır, ben sürpriz yapacağım, merak etme. Meyveler olacak. Bir de sürprizler olacak.
Ama benim sevdiğim meyveler olsun.
Bakacağız arkadaşlar, acaba ben neler koyacağım?
Ama anne ben, ben bir yiyeceğin tadını bakayım. Beğenmezsem onunla değil.
Tamam, beğenirsen yersin. Sen de bana burada yemek yap, tamam mı? Hadi bakalım. Çocuklar, Nil gizli gizli ben de koyuyorum diye bakıyor. <laughs> Ama anneciğim bakmayacaksın. <laughs> Tamam mı? Gizli gizli bak bak. Çok tatlısın.
Ben anlayamadım ki.
Ama gizli gizli yapıyorum. Kızım var anladın.
<laughs>
Oturmuş oraya sandalyeye gizli gizli bakıyor. Bakmak yok, tamam mı?
Hı?
Hadi.
Kapat. Kapat kapıyı.
Hmm. Tamam, kapıyı kapatıyorum.
Ben açmayacağım.
Tamam. Çocuklar bakın. Koydum. Kapatalım Nil görmeden. Oradan bizi izliyor çünkü Nil. Şimdi geliyor kapalı.
Yani ya bir tanesini tamam tamam tamam.
Ya kapatamam şimdi, kapattım her şeyi, kapattım. Getiriyorum, geç hadi. Tamam, <laughs> geç içeri. Çok heyecanlandı ya.
Kutunun içinde neler var?
Öyle mi diyeyim? Tamam. Geliyor acaba bakalım bu meyve kutularının içerisinde neler var?
Bırak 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 bırak.
Bu meyve kutularının içerisinde neler var?
Bırak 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 bırak.
Geç hadi. Bu kutuların içinde neler var? Bu meyve kutusunda neler var? Meyve kutusunda neler var? Hadi geç, sehpaya geç. Bu meyve kutularında arkadaşlar değişik sürprizler var. Şimdi ben Nil'e söyleyeceğim. Bekle, ben sana söylediğimi. Ben şimdi sana bir tane uzatacağım. Sen de diyeceksin ki evet istiyorum ya da istemiyorum diyeceksin, tamam mı? Bunu ister misin?
Ee, isterim.
Aç bakalım ne çıkacak. Ters açıyorsun. Aa, ne çıktı?
Hayır ben bunu yemeyeceğim. Ben bunu niye vereceğim?
Ne çıktı içinden?
Peynir.
Peynir değil, zeytin. Arkadaşlar zeytinler düştü.
Ben bunu niye vereceğim?
O zaman Nilo'ya getir, Nilo'ya yiyecek. Getir. Getir Nilo'ya.
Aa, burada.
Getir bakalım, dur. Şu kutuyu açalım, arkadaşlarım da görsün. Bir dahaki sefere böyle açalım. Arkadaşlar işte böyle zeytin çıktı. Hadi oturttur Nilo'yu. O Nilo'yu oturttur, ben yedireyim Nilo'ya. Al kucağına otur sen de. Sen de otur.
Ben yemeyeceğim.
Ben Nilo'ya vereceğim. O zaman bu zeytini... Dur, hayır tut. Tut kucağında, al bakalım.
Hmm, ben zeytine bayılırım. Aferin Niloya sana.
Tamam bu kadar ya. Ben yeseydim yemeyeceğim.
Tamam, şimdi sana başka kutu önereceğim. Tamam mı?
Nereye ben bırakayım?
Nilo'yu bırak. Hadi bakalım. Şimdi geliyor.
Oo.
Ne geliyor acaba, ne geliyor? Bu kutunun mısır kutusunun içinde.
İste, istiyorum, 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 istiyorum.
İstiyor musun? Al bakalım, bu mısır kutusunda ne var? Bakayım. Wow, çilek ve elma. Oh, bu güzel mi?
Hı? Benim sevdiğimden almışsın.
Tamam. Senin sevdiğinden mi?
Ama topuklu.
Elma, tamam, ben onu söyleyeceğim. Kenara koy onları şimdi. Yenilerini seçeceğiz. Onları senin yanına koyabilirsin onu. Şimdi burada iki tane kaldı. Birisi muz kutusu, birisi havuç kutusu. Acaba bu iki kutunun içerisinde ne var? Nile yoksa turşu mu çıkacak? Turşu. <laughs> Turşu, acı biber.
O zaman onu ben de Magar'ın bebeği veririm.
Peki sürpriz yumurta çıkarsa?
Olur.
Hayır hayır, al bakalım. Bu muzu istiyor musun? Muz kutusunun içerisinde ne var? Acaba bu muz kutusunda, aç bakalım, hadi arkadaşların da görsün.
Çok
Aç. Korkma, aç.
Sen aç.
Hayır, beraber açıyoruz anneciğim.
Hayır ben açıyorum.
Hadi. Aç, bu muz kutusunda ne var? <laughs> Kaçıyor. Bu muz kutusunda biber var. Kim yiyecek bu biberi?
İyi, ben yemeyeceğim.
Kim yiyecek peki?
Margar'ın bebek.
O zaman kelebek bebeğini getir.
Ama kanadı.
My Garden kelebek bebeği yiyecekmiş arkadaşlar.
Wow.
Bu muz kutusunun içerisinde biber varmış.
Ben ben eylemem.
Al bakalım.
Um.
Nam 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 nam. Ay ben çok severim bu biber, tatlıymış. Aferin sana kelebek bebeğim. Ye bakalım. Al sen de ye.
Ay.
<laughs> Tamam. Nil biber sevmiyor çocuklar. Şimdi son bir kutu kaldı.
Ben elme bebeği de açacağım.
Son bir kutu. Acaba bu havuç kutusunda ne var? Acaba bu havuç kutusunda ne var?
İstiyorum.
Acaba istiyor musun?
İs İstiyorum.
Al bakalım. Ya turşuysa? Ya turşuysa? Hayır. Lol sürpriz yumurtayı buldun en sonunda. Hadi aç, oyuncak olarak da çıkmış bakalım önce oyuncağına bakalım. Çocuk. <laughs> O zaman oyuncağını aç bakalım. Burada açabilirsin oyuncağını. Aç bakalım. Oyuncak olarak lol bebek yumurtası.
Bilezik.
Bilezik mi? Gerçekten mi? Arkadaşlar, şimdi ben bu bilekliği yapacağım. Bileklik çıkmış. Kendin tasarla bilekliği bu. Takalım. Bakayım. Yumurtasına bakayım. Nasıl bir yumurta? Oo, siyahlı beyazlı bir yumurta. Sadece bir tane tadına bakıyorsun. Geri kalan meyveni yiyorsun. Al bakalım, sonra da bilekliğini yapacağız. Al.
Hadi.
Kız veriyorum ya.
Aç bakalım. Nereye? Hayır, sadece bir tane yenecek. Geri kalan şimdi meyve yenecek.
Büyük.
Küçük mü? Ha, tamam, büyük bir tane alabilirsin hadi.
Alamıyorum bu.
Donmuş. Ah, suratına sıçradı. Suratına sıçradı. Kız saçına geldi çikolata. Saçını da canı çikolata yemek istemiş.
Ama alamadım.
Tamam, o kadar yeter. Nil, o kadar yeter. Aa, kafana vur. <laughs> Kafana sıçradı. Hayır yeter. Bu yeter. Hayır anneciğim, bu yeter. Beni bırak. Başka bir şey vereceğim. Başka sürprizler vereceğim. Tamam mı?
Hadi o zaman, hadi ben.
Tamam, vereceğim. Bunu kaldı. Önce bilekliğini yapalım. Aç poşetini. Kafana da çikolatalar gelmiş. Aç poşetini. Hadi.
Ben yapmayı bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Aç, beraber yaparız. Ben sana öğretirim. Hı. Dök kutuyu. Oo, harika harika. Şimdi biz çok güzel bir bileklik yapacağız yine.
Bunu, bunu öyle
Onu da çıkar anneciğim. Burada rengarenk bir bileklik var.
öğreniriz.
Arkadaşlar burada da LOL stickerları var.
Bunları ne yapacağız söyleyeyim mi? Bunları buralarına yapıştıracağız.
Aa, bilekliklerin üstüne mi? Hadi yapıştıralım. Önce resmine de bakalım nasıl bir bileklik olacakmış o.
Bakın buradan LOL'u konuşabiliyoruz, yükleyebiliyoruz.
Oyun arkadaşlar, işte bilekliğimizi böyle yapacağız.
Anne yanlış söyledin.
Heh.
LOL'u arayabiliyoruz.
Öyle mi?
LOL'u arayabiliyoruz.
Tamam.
LOL'u yükleyebiliyoruz.
Tamam, hadi bilekliği yapalım.
İçinde neler var? Bu kutunun içinde neler var?
İş. Gel.
Gelsin bu dünyaya.
Niloş otur.
Biraz.
Otur anneciğim. İşte senin bilekliğin. Aa, bilekliğini kırdın Nil. O kadar özenle birleştirmiştim bilekliğini, değil mi?